Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşındayım. Bildiğin gibi bir önceki videoda green card nedir biraz ondan bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediysen yukarı bir kart bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsin. Bugünkü videoda ise dv-2023 Green Card başvurusu öncesi bilmen gereken bazı önemli bilgiler var. Biraz onlardan bahsedeceğim. Hazırsan hemen videoya geçelim. Bilindiği gibi Green Card çekilişi kazananları bilgisayar tarafından yapılan rastgele bir çekiliş sonucunda belirlenmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı çeşitlilik vizelerini 6 coğrafi bölge arasında paylaştırmaktadır. Bu bölgelerde bulunan hiçbir ülke ilgili sene içerisinde verilecek olan toplam çeşitlilik vizelerinin %7'sinden fazlasını alamaz. Dolayısıyla sadece belli ülke vatandaşları bu çekilişe katılabilir. Türkiye bu ülkeler arasında yer almaktadır. Bu yüzden sen de rahatlıkla bu çekilişe katılabilirsin. Şimdi başvuru yapmadan önce bilinmesi gereken bazı önemli bilgiler var. Biraz onlardan bahsedelim. Başvuru devletin belirlemiş olduğu tarihler arasında yapılmaktadır. Bu sene için yani dv-2023 için 6 Ekim 2021 başlangıç, 9 Kasım 2021 bitiş. Bu tarih aralığı dışındaki hiçbir başvuru kabul edilmeyecek. Başvurular tamamen ücretsiz. Yani başvuru sırasında herhangi bir ücret talep edilmiyor. Başvurular devletin belirlemiş olduğu resmi site olan www.dvlottery.state.gov adresinden ulaşılabilen DS 5501 elektronik başvuru formu doldurularak yapılıyor. Eksik başvuru formları kesinlikle kabul edilmiyor. Başvuru sırasında güncel bir web tarayıcısı kullanman senin için faydalı olur. Çünkü eski tarayıcılar hata verebiliyor. Bu güncel tarayıcılar nedir diye soracak olursan Google Chrome, Microsoft Edge, onun dışında Opera. Başvuru sırasında güncel bir pasaport olması gerekiyor. Eğer pasaportun yoksa benim sana tavsiyem 2 yıllık bir pasaport çıkartman. Çünkü olur da Green Card'ı kazanırsan kazandıktan sonra dolduracağın DS-260 başvuru formunda herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Başvuru yapacak kişi bir kere başvuru yapmalı. Yani eğer olur da üst üste iki kere başvuru yaparsa sistem otomatik olarak başvuruyu reddediyor. Başvuru yapacak kişinin en az lise mezunu olması gerekiyor. Eğer lise mezunu değilse geçtiğimiz 5 yıl içerisinde tecrübe gerektiren bir işte en az 2 yıllık bir iş tecrübesi olması gerekiyor. Bununla ilgili daha fazla detaylı bilgi istiyorsan aşağıya bir link bıraktım. Linke tıklayıp oradan daha fazla bilgi sahibi olabilirsin. Başvuracak kişi eğer evli ise diğer aile bireylerinin bilgilerinin de sisteme girmesi gerekiyor. Bu diğer aile bireyleri kim diye soracak olursan eş ve 21 yaş altı çocuklar. Fotoğraf 6 ay içerisinde çekilmiş güncel bir fotoğraf olmalı. Tabii ki bu fotoğrafın belli başlı özellikleri var. 1. Kesinlikle arka plan beyaz olmalı. 2. Yüz net bir şekilde belli olmalı. 3. Kesinlikle yüze gölge düşmemeli. Yine bu fotoğrafla ilgili detaylı bilgi istiyorsan aşağıya tekrardan bir link bıraktım. Ona tıklayıp detaylı bilgi alabilirsin. Başvuru sırasında güncel bir mail adresi paylaşmanız önemli. Çünkü olur da Green Card yine çıkarsa tüm işlemler bu mail adresi üzerinden yapılıyor. Yani Kentucky'den gelecek mailler, yazışmalar vesaireler hep bu mail adresi üzerinden yapılacak. Başvuru formunu doldururken her sayfanın ekran görüntüsünü alman senin için faydalı olur. Çünkü şöyle olur da ufak tefek bir hata yaparsın vesaire. Geriye dönüp bu hataların ne olduğunu görebilmen açısından ekran görüntüsünü alman senin için faydalı olacaktır. Başvuru formunda yapacağın ufak tefek hatalar çok önemli değil. Çünkü daha sonra bunlar düzeltilebilir. Kafaya takmana gerek yok. Son olarak başvuru tamamladıktan sonra karşına bir sayfa çıkacak. Bu sayfada belli başlı bilgiler var. Bunlardan en önemlisi Confirmation Number. Benim sana tavsiyem bu sayfanın ekran görüntüsünü alman. Eğer ekran görüntüsü Hatırlamıyorsan bu confirmation number'ı bir yere not etmen. Çünkü bir sonraki sene Mayıs ayında çekiliş sonuçları açıklandığında sonucunu öğrenebilmek için bu numaraya ihtiyacın olacak. Ha olur da bu numarayı unutursan daha önce vermiş olduğun o güncel mail adresiyle bu numaraya ulaşabiliyorsun. Evet, önemli olduğunu düşündüğüm birçok bilgiyi seninle paylaştım. Umarım bu bilgiler senin için faydalı olur. Eğer videoyu beğendiysen ve bana destek olmak istiyorsan kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi aklına takılan bir şey varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsin. Bu arada bugün 5 Ekim 2021, yani yarın saat 12 gibi Green Card başvuruları başlayacak. Eğer yarın vakit bulabilirsem ve site yoğun olmazsa bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani şöyle DV 2023 ücretsiz Green Card başvurusu adlı bir video. Umarım yetiştirebilirim. Yetişirse yarın kanalda olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendine çok iyi bak. Bol şans.